Aynen git Acun abiye şikayet et. Küfür etti de. Hadi git söyle.
Huysuzluk çıkmasın ya. Boş ver. Bekle sen.
Konu ne bilsem?
Konuyu ben de bilmiyorum.
Ne bakıyorsun oraya? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Senin var ya bak.
Birileri sivri olacak. Böyle bir program olamaz zaten. Sakın küfür duymayayım yani, anladın mı? Küfür, müfür, hakaret, makaret öyle bir şey, öyle bir dünya istemiyorum. Şimdi doğru paslaşma olacak mı?
Oğlum. Zaten verecek.
Kamera kaydına bakacağız.
Ya ne saçmalıyorsun Barış? Ya Barış bir git ya. Tamam hadi abi.
Oğlum ben kendi kendime bir şey söylüyorum ya.
Sus oğlum, biz burayla
Sen niye üstüne alıyorsun?
Sana sordum ben değil mi?
Abi şu adamı susturun bak valla. Ersin sustur abi.
Ben sıkıldım seninle tartışmaktan.
Ya orada oğlum niye atlıyorsun o zaman? Atlama lan o zaman.
Ben sıkıldım.
Atlarım sen ne? Yeter lan atlama. Atlama oğlum o zaman. Atlama o zaman.
Manyak mısın? Ya otur şuraya.
Sen kim?
Gel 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 Serkan. Geç geç. Daha işim bitmedi. Daha işim bitmedi. Daha işim bitmedi. Karşımda gerçekten pırıl pırıl karakterli insanlarla ben yarışıyordum geçen haftaya kadar ki bizden bir şahıs karşı tarafa geçene kadar.
Bu iki. Sonra ben ona dedim ki ben seni yazacağım dedim Barış. Yüzüne karşı söyledim. Gördüğüm kadarıyla takımı bir ayrıştırma çabası içinde o da var. Böyle kıskanç bir adam, böyle egoist bir adam yok yani. Konuşmayacağım. Biz sanki senin düşmanınmışız gibi davranmadık.
Şu an boş konuşuyorsun, kapa çeneni.
Sen boş yapıyorsun. Biz senin düşman değiliz kardeşim.
Sen kendi kendine konuş.
Biz senin düşman değiliz.
Sen konuş, kendi kendine konuş.